Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bu seneki Halloween serimizin de sonuna geldik. Ve son makyajla burada aranızdayım efendim. Pazar güne denk geliyor 31 Ekim, aslında gerçek Cadılar Bayramı günü. Ve fakat o gün bizim video günümüz olmadığı için ben bugün son makyajı sizlerle paylaşacağım. Çok ürkütücü bir kadın yapacağız. <laughs> Evet efendim. Bu makyajı yaparken biraz sizinle bu makyajları çok üst üste çektim ben. Kendi yoğunluğumdan dolayı. Dolayısıyla cildim azıcık atopik eğilimler gösterdi. Şu göz çevremde özellikle. Bir de bu sene biraz fazla sfx ürün kullandım. Bugün de bolca kan kullanacağım. Dolayısıyla da cildim azıcık nasibini aldı efendim. Hemen hızlıca bir fondöten uygulaması yapıyorum. Alın yazımı dahi <laughs> kapatan fondötenimle bütün kızarıklıklarımın üstesinden gelmiş bulunmaktayım. Şimdi bu makyajda kontür montür hiçbir şey yok. Full kan kullanacağım. Dolayısıyla da bir bardak kanım var ve tabii ki sfx paletimi kullanacağım. Sfx paletimden şöyle düz bir kapatıcı fırçası aldım. Kırmızı rengi olduğu gibi tüm göz kapağıma, iki göz kapağıma da asimetrik bir şekilde uyguluyorum. Göz altlarıma pek inmeyeceğim. Sadece tek yapacağım şey bu. Beyaz renkle de kontrast ekliyorum. Bu gözümü tamamen kapatacağım. Böyle bir düz uçlu fırça alıyorum ve en sevdiğim paletlerimden biri bunu alıyorum. Buradaki siyah renkle göz altlarımdan Ve böyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Gözümdeki kırmızıya en yakın rengi seçmeye çalışıyorum. Şu galiba. Bu renkle SFX ürünümü sabitliyorum. Kaşlarımdan da hafifçe boyamla geçtim. Şimdi mor bir ruj aldım. Gözlerimden aşağıya damlacıklar çizeceğim. Evet, buradan sonrasını hazırladım. Yapay kanla vermeye çalışacağım. Evet, final görüntüsü budur. <laughs> Saçımı da açayım. <laughs> Aslında yaptığım en basit makyajlardan bir tanesi oldu. Fondöteni sürdüm, halap şalap gözlerimi boyadım ve her yere damlacıklar, kanlar çizip yapay kanları akıttım. Dolayısıyla aslında yaptığım en basit makyajlardan bir tanesi oldu. Ama görsel olarak en SFX makyajlardan da bir tanesi oldu. Ben her zamanki gibi çok eğlendim. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Hızlıca size veda ediyorum efendim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Lütfen burada sizler de benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni videoda, SFX olmayan <laughs> videolarda önümüzdeki Ekim ayına kadar buluşmak dileğiyle Ekim ayında tekrar bu formumu alırım ben. Hoşçakalın efendim.